Ama bir moraldir yani, bir motivasyondur.
Verenlerin imza verenlerin iki yüz küsürü İnce'ye oy vermiş.
Efendim imza, bakın orada hile de vardır, ben konuşmak istemiyorum.
Kılıçdaroğlu'na imza verenlerin.
Ben o kongre seçimlerini daha önce yaşadığım için Muharrem İnce'nin sandık başlarında adamı olmadığından dolayı yüz tane oyunun da kaybolduğunu biliyorum.
Bu ilginç bir iddia.
İlginç değil, ben iddia ediyorum.
Büyük büyük bir iddia.
Büyük bir iddia. Ben o ben o Cumhuriyet
O zaman arkadaşlar resmen Savcı Sayan şunu söylüyor. Muharrem İnce'nin yüz oyu çalındı diyor.
kesinlikle çalınmıştır.
Bunu altyazı olarak verelim. Ee, şimdi e, Sayın Sayan, e, tabii Kılıçdaroğlu çok agresifti. Muharrem İnce'nin de göndermeleri vardı.
Bir şey söyleyeyim, bir cümle, siz devam edin Latif Bey, özür diliyorum.
Şimdi
Düne kadar masa yumruğu vuracağım. Bu partide disiplinsizlik yapanları atacağım. Bu partide duramayacaklar. Bu partide artık konuşamayacaklar. Gitsinler, nereye gitsinler, gitsinler diyen Kılıçdaroğlu bugün yedi yüz kırkı gördükten sonra Sayın Muharrem İnce'yi yanına aldı. Bu sefer birlik kurultayı, beraberlik kurultayı, bu işi beraber çözeceğiz, beraber bitireceğiz. Kimse artık seninle yol arkadaşlığı yapmayacak. Girdiğin bütün seçimleri kaybetmişsin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegesi sana güvenemiyor ey Kılıçdaroğlu. Delegesi, kendin yazdığın, kendi yazdığın, kendi başkanlarının, belediye başkanlarının, belediye meclis üyelerinin, bütün il başkanlarının baskı altına aldığın, genel merkez tarafından kuşattığın delegelerin sana güvenmiyor. Sen artık bundan sonra Türkiye'de, C H P'ye de yarayamazsın.